Ya şu yüksek binalara tırmanan adamlar var. TikTok'ta denk geliyordur. Diyordum ki yani benim yüreğim hopluyor yani hani bu adamlar neler yapıyor diye. Bir tanesi düşmüş 68 katlı binanın tepesinde Hong Kong'da bayağı o görüntüleri getirebiliyor musunuz? Böyle şeyler yapıyorlar ya. Bakar mısınız abi? Allah akıl fikir versin vallahi. Evladım ne nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Nasıl bir hayaliniz var da böyle şeyler yapıyorsunuz? Bir de bende yükseklik korkusu var. Ben Diyarbakır surlarına çıkıp inememiş adamım ya. Yüksek bulup. <laughs> Yani bizim Fatih falan, Fatih geldi. Oğlum bir panik atak geldi bana böyle. Yüksek inemeyeceğim. O zaman da şey yoktu hani surlarda. Daha yeni renove ediyorlardı. Böyle şeyler var ama işte arada çok da cesur olmayın. Öyle söyleyeyim yani hani. Aşırı sıcaklık Sibirya'da donmuş toprağı eritmiş ve 46 bin yıllık solucan canlanıp üremeye başlamış. Bu konuşuluyor biliyor musun? Diyorlar ki ya bu solucan ürediyse, şey olduysa belki de yarın bir gün onun altında donup kalan bir insan da canlanabilir. Ya da bir dinozor gelebilir. Dın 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 dın. Benim yükseklikten korktuğum şeyleri anlatıyor. Eda diyor ki tahta köprü geldi aklıma diyor. Kanada'da geçememiştim diyor. Korkuyorum abi. Ben de korkumu yenmek için soğuk bir buzlu bir şeye girmeyi düşünüyorum. <laughs> Çağla Şikel'in yaptığı gibi. Soğukluk korkumu yenmek için buz dolu bir fıçıya girmek istiyorum ve orada 1,5 dakika. <laughs> Neyse, herkesin bir fobisi var. Dalga geçmeyin. Belki de sizin de aranızda buzlu fıçıya girme hobiniz, fobisi olan vardır. Onu yenmeye çalışıyorsunuz. Bilemiyorum yani. Ya bu Elon Musk neden bu Twitter'ı X logosu yaptı? Anlamak mümkün değil. Bir de şey yaptırmış. Binanın tepesine böyle bir şey yaptırmış. O da böyle etrafta San Francisco'da uyuyanların gözlerini alıyormuş. Haber bu. Elon Musk olsun da haber ne olursa olsun. Şimdi bu mesele ben biraz İstanbul'da da görüyorum. Trafikte de. Bu video wall'lar var. Belediyeye sesleniyorum buradan. Belediyelere artık. Bu şeyler güzel. Hani dünya gelişiyor, değişiyor. Reklam panoları olsun. Fakat kardeşim bazıları gerçekten çok göz alıyor. Yani bakıyorsun böyle. Mesela şeyde vardı bir tane. Geçen gün Dilara'ya gittik. Geçen yıl da öyle. Çok güzel bir ev var. Tam Beşiktaş'ta aşağı iniyorsunuz ya. Dolmabahçe'de stadın orada. Koskocaman bir tane şey koymuşlar. Video wall. Fakat ekranı o kadar açmışlar ki rengini. Yani böyle şey gibi görüyorsun, böyle gözün alıyor böyle. Kilitleniyorsun.
Diyeceksin ki Cüneyt yine birinci dünya dertlerine geldin. Haklısınız arkadaşlar. Biz de işte ya bunlara da dikkat etmek lazım. Acaba birisi de buna bakar mı diyeceksin ama adamlar adamı vuruyor. 6 yıllık ceza yatmadan çıktığı bir ülkede. Benimki gerçekten hani sürreal endişeler. Bak Vedat Vural diyor ki Balmumcu'daki de felaket diyor. Hani tamamen saldım çayıra meselesi var. Kim denetliyor, nasıl denetliyor bilmiyorsun yani. Bu da aynı hesap yani. Hani. Bir konuğumuz var. Geldi mi konuğumuz? Bu arada grevler devam ediyor şeyde. New York, şeyde Hollywood'da. Ona da birazdan bahsedeceğiz. Ama Ayvalık'ta güzel gelişmeler var. Şimdi biliyorum hani cinayetle girdik. Çevreyle bitirelim yayını diyeceğim. Veysel Kaptan konuğum şu anda. Veysel Bey çok önemli bir şey yapıyor. Ayvalık'ta kendisine iş edinmiş ve de denizden pislikleri, atıkları topluyor. Üstelik de tek başına değil, bir grup kadınla beraber yapıyor. Ve de özellikle Ayvalık'ta çok değer verdiğim iş insanları yerleşmiş durumda şu anda. İşte Cem Boyner orada, Sabancılar orada, pek çok farklı aile, köklü aile Ayvalık'ı kendilerine ev edinmişler artık. Orada yaşıyorlar işte. Komililer orada ve de onlar da bütün bu çabaları destekliyorlar. Ve de Veysel Kaptan da bu işi kendisine bakın iş edinmiş, yani bir işe döndürmüş ve de koyları ya da adadaki atıkları temizliyor. Veysel Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Duyabiliyor musunuz?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız Cüneyt Bey?
Teşekkür ederim Veysel Bey.
Duyuyorum.
Kim bu hanımefendiler? Siz ne yapıyorsunuz? Bu atıklar nedir? Nereden çıktı bu fikir acaba?
Şimdi bu atıklar nereden çıktı? Şöyle söyleyelim. Ayvalık'ta, Ayvalık konumu itibariyle Dikili Körfezi, Midilli ve Çanakkale, Babakale Boğazı ve Edremit Körfezi'nin tam ortasında konumlanmakta. Buna sebep olarak çevreden rüzgarla, fırtınayla ve insanların birebir denize attığı tonlarca atıklar bizim Ayvalık adalarını bir şekilde rüzgarla, fırtınayla, akıntılarla sahil kenarlarına vuruyor. Bunların hepsi birebir yani insanların direkt olarak denize attığı değildir. Karadan uçan malzemelerin %90'ı bu şekilde olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü o kadar duyarsız olmamaları lazım insanların direkt olarak denize atabilecek kadar. Haliyle bunlar kıyıya vuruyor. Görüntü hakikaten çok kötü oluyor kıyıda o çöp ve pisliği. Biz de bunu yaklaşık olarak Cem Bey'in katkılarıyla 4 yıldır sürdürmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bize bu konuda yardımcı olan Kişiler köyde yaşayan kadınlarımız. Bunlar normalde günlük yövmiyeyle çalışan, kışın zeytin yövmiyesine, yazın bamya tarlalarına, pamuk tarlalarına ve bizim böyle ekstra işlerimize yardımcı olan kişiler. Senede bir sezon başında bir de sezon sonunda 2-2-4 gün olarak yapmaya çalışıyoruz.
Peki bayağı atık topluyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Onları ne yapıyorsunuz topladıklarınızı?
Şimdi topladığımız atıkları, şimdi bazı adalara karadan ulaşım var. Yani mesela Maden Adası'na karadan ulaşım var. Yalancı Boğaz dediğimiz bir yer var. Maden Adası'nda topladığımız bütün çöpleri Yalancı Boğaz dediğimiz mevkiye getirdik. Oradan Ayvalık Belediyesi'nin çöp kamyonları gelip çöp arıtım merkezlerine gidip orada geri
Peki yazlıkçılar çok çöp atıyorlar mı yazlıkçılar? Kimler?
gelen çöpleri de bir şekilde teknelerimizi yükleyip Ayvalık Marina'ya getiriyoruz.
Evet.
Oradan da belediyenin yine çöp kamyonları alıp çöp terfi merkezlerine orada bir şekilde geriye dönüşüme sağlıyorlar.
Günübirlikçiler çok çöp bırakıyor mu? İnsanımız çok çöpünü topluyor mu, bırakıyor mu orada? Gittiği yerde.
Ya yazlıklar değil de mesela bakın arkamda görebiliyorsunuz belki de bir var. Yaklaşık olarak üzerinde 250-300 kişi var. Bunlardan bir şekilde denize düşen malzeme, uçan malzeme, birebir atılan malzeme olabiliyor tabii ki.
Evet. Peki sizi kimler destekliyor? Cem Boyner var, Güler Sabancı var sanırım.
Çünkü Ayvalık bayağı bir yoğun, yaz sezonunu bayağı bir yoğun geçiriyor. Mutlaka kirlenme oluyor.
Veysel Kaptan. Biraz bağlantıda zorlanıyoruz Veysel Kaptan'la ama.